Nörolojik hasta gibi davranmışız biz yıllarca. Yani bir kişi geldiğinde bize işte 10 seans bir uygulama yapalım yapalım, 10 seanstan sonra düşünürüz gibi. Ben arkasından bakıyorum, tek bacağını daha az kullanarak ya da o dizini kullanmadan yürüyor mesela.
Ağrıyordur.
Alışmış, belki o anda ağrısı yok. Yani egzersiz üzerinden hastanın yapamam, yürüyemem, oturamam bilişini değiştiriyoruz. Hastanın olayları yorumlama biçimi aslında bizim tedavimizi etkiliyor. Negatif duygu yerine pozitif duygu cümle olarak söylettiriyoruz. Duygu durumdaki olumsuzluk direkt yeni yaralanmış doku gibi algılıyor. Nerede ağrıyı hafıza ettiysek daha önce 3 aydan fazladır, orada kas spazmı yaratıyor. Biyopsikososyal modelde çünkü lider hastanın kendisi. Bizler mentor rolü üstleniyoruz.
Walking Sağlık Sohbetlerinden herkese merhabalar efendim. Bugün kronik ağrıyı konuşacağız ve egzersizi konuşacağız. Profesör Doktor Edibe Ünal hocamla. Hocamın kendi markası da var. Şöyle de göstereyim. BETY diye bir marka. Bunun ne olduğunu, Betty'nin ne olduğunu da konuşacağız. Hemen hocama söz vereyim isterseniz. BETY nedir hocam?
BETY aslında bir kısaltma. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Bilişsel egzersiz terapi yaklaşımı diye inovatif bir teknik. 2004 yılında romatoloji tanılı bireylerle başladığımız çalışmalar yıllar içerisinde sadece gövde stabilizasyon egzersizleri uyguladığım kişilerden daha sonra kronik ağrılarını baş etme becerisine de ihtiyacımız olduğu ortaya çıktı. Kronik ağrıya yönelik kronik ağrı eğitimi ekledik yönteme.
Oradan önce şunu sorayım.
Tabii.
Betty'yi kimler için hazırladınız ve niçin kullanılıyor?
Aslında romatizmalı bireyler üzerinde ortaya çıktı. Yani romatologlarımızın yönlendirmeleriyle onlara egzersiz yaptırırken grup egzersizi yaptırıyordum. Sonra bu iyilik hali ve devamlılıklarıyla da işte romatizmalı bireyler üzerinde ortaya çıktı. Ama sonra MS'li, MS tanılı, Parkinson tanılı bireylerde de çalışmalarımızı yapıp hatta da literatüre geçtiler. Ama sağlıklı kişilere de uygulanabilir.
Tamam.
Koruyucu, mental olarak görsel imgelemeyi zihninde kurgulayabilen herkese uygulayabiliyoruz. Çocuklara da uyguluyoruz. Bir branşımın bir tarafı da çocuk romatolojik hastalar.
Yani hastalıklarda da sağlıklı da, hastalıkta ve sağlıklı <laughs> derler ya, hastalıkta ve sağlıkta uygulanan bir, temelinde de kronik ağrıyı geçirmeyi hedefleyen bir, evet, egzersizle birleştirerek kronik ağrıyı geçirmek isteyen bir program.
Aynen. Evet. Aynen. Evet. Egzersizle birleştirerek. Hı hı. Hı hı.
Peki bu program normalde işte açılımını az çok yaptınız.
Hı hı.
Birazdan daha ilerisini yapacağız ama temel olarak nasıl bir tedavi metodu öneriyor veya sağlıklı kalma metodu öneriyor? Yani basamaklarını söyler misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi muhakkak bir teşhisi olması lazım tabii kişinin ama tabii sağlıklıysa da sağlıklı kişilerin gittiği merkezlerde de uygulanabilir. Ben diğer tarafına bakacağım gelişme şekli nedeniyle.
Tanısını almış bireyin bize ulaşmasıyla önce bireysel bir ilk seans yapıyoruz. Bu ilk seansta geldiniz, evet.
Romatoid artrit tanısı aldım. Size geldim.
Şikayetinize odaklanıyoruz. Yani herhangi bir ekleminize normalde hani fizyoterapistin yaptığı şekilde değil de sadece şikayet sizin ağzınızdan çıkan şeye odaklanıyoruz. Hangi ekleminizde en çok şikayet var burada? Peki dirseğinizde en çok neyi yapamıyorsunuz? Neyi yapsam iyileştim dersiniz sorusundan yol alıyoruz.
Sabah kalktığımda işte bardakları falan indiremiyorum dedim.
Hı, dediniz.
Yani şeyden, raflardan bardakları indiremiyorum dedim size.
Ha? Evet. Evet. Şikayetiniz bu ve bunu geçirirsek iyileştim diyeceksiniz. Yani ilaç tedavisinin yanı sıra olan bu non-farmakolojik şeyle, olayla. Biz de diyoruz ki omzunuzu yukarı kaldıran kasları çalıştırıyoruz. Amacınız o olduğu için. Ve o gün, yani ilk gün geldiğinizde gerçekten sizi raftan o bardağı almanızı da öğretiyoruz. Yani fonksiyonu ilk gün sizinle ortaya çıkarıyoruz. Nörolojik hasta gibi davranmışız biz yıllarca. Yani bir kişi geldiğinde bize işte 10 seans bir uygulama yapalım yapalım, 10 seanstan sonra düşünürüz gibi. Ama sizin kas kuvvetiniz 3 ve üzeri olduğu için mesela bizde de oluyor kas değeri düşük hastalar, nörobehçetli hastalarımız olabiliyor. Bazen dermatomiyozitte görebiliyoruz hani kas kuvvetinin azaldığını vaskülitlerde. Ama onun dışındaki hastalarımızda kas kuvveti 3 ve üzerinde. Yani aktif olarak o kasın fonksiyonu gerçekleştiriyor ama enduransı iyi değil ya da dayanıklılığı iyi değil.
Endurance derken?
Yani alıyor mesela bir kere ama ikincisini alamadığını düşünün. Ya da en çok önemlisi beyninde bunu yapamayacağını düşünüyor. Çünkü bir kere yapamamış.
Peki zemininde bir hastalık varsa, romatolojik hastalık varsa, iltihabi bir durum varsa bunun iltihabın geçirilmesi temel hedef değil mi normalde onu almak için?
Hı hı. Zaten yok, şöyle düşünelim. Zaten ilaç tedavisi alıyorlar ve hastalık baskılanıyor. Fakat o ilaç tedavisi alana kadar ya da doktora ulaşana kadar, teşhisi doğrulana kadar diyelim ki kolunu rafa uzatamıyordu. Rafa uzatmama bilişi beyninde kognitif olarak da yerleşiyor. Ben rafa kolumu uzatamıyorum diye.
Hı hı.
Biz onu ilk seansta dikkat dağıtma stratejileri de kullanarak hareketi öğretip, yani mesela işte kolunu böyle çevirmeli bir omuz mobilizasyonu sağlanan bir hareketi öğretiyoruz. Onu rafa alırken de nasıl kullanacağını hemen anlatıyoruz.
Hı hı.
Anlattığımızda hasta, mesela bunu yürüme üzerinden şey yapabilirim.
Buyurun.
Yürürken hastalarımız bozuk yürüyor. Mesela öğretiyoruz egzersizi, kalkıyor, ben arkasından bakıyorum. Tek bacağını daha az kullanarak ya da o dizini kullanmadan yürüyor mesela.
Ağrıyordur.
Alışmış, belki o anda ağrısı yok ama eğer kullanırsa ağrısı olmuş vaktiyle, o yüzden korumaya almış. Korku kaçınma reaksiyonu da diyoruz.
Hı hı.
Sonra o hareketi, yani yürümeyle ilgili egzersizi yürüme anında da gösterince bu sefer doğru yürümeyi öğreniyor.
Hı hı.
Ve de yine hani ben bunu yıllar içerisinde geliştirdim diyorum ya, hastalardan çok şey öğrendim. Hastaya eğer bu bilişsel yeniden yapılandırma yapmazsak doğru yürüdüğünü Limbik sistemde öğrenme hafızası haline getirmezse de işe yaramıyor. Yani istediğim kadar güzel egzersiz göstereyim. Sonunda diyoruz ki bakın işte Ahmet Bey, yürüyebiliyorsunuz, düzgün yürüyorsunuz. İşte bakın işte Necla Hanım yukarıdan bardağı alabiliyorsunuz. Hastanın kendisine de söylettiriyoruz ve bunu bir motor öğrenmeye çeviriyoruz. Yani evet ben bardağı yukarıdan alabiliyorum. Söylerken aslında çok basit bir şeymiş gibi geliyor ama hasta için müthiş bir şey. Çünkü zaten buradaki biliş kelimesi de o. Yani egzersiz üzerinden hastanın yapamam, yürüyemem, oturamam bilişini değiştiriyoruz.
Yani hem psikolojik faktörleri hem egzersizi kullanarak tedavi metodu gibi bir durum mu?
Evet. Psikolojik yöntem demeyelim de buradaki bir
Bilişsel derken onu kastet.
biliş demek aslında hep böyle kognitif fonksiyon diye filan biliyoruz ama genellikle nörolojik hastalıklarda olan bir şeymiş gibi. Hatta da işte siz de hekimsiniz, mini mental test vesaireyle bakılan da bir şeydir. Ayrı testleri vardır. Nörolojide hani unutur, değil mi? Bir kaza geçirir, geçmişi unutur, bugünü hatırlayamaz gibi. Bilişin aslında kelime anlamı her zaman organik bir bozukluk gerektirmiyor. Duygu, düşünce, davranış, olayları yorumlama biçimi demek biliş. Hastanın olayları yorumlama biçimi aslında bizim tedavimizi etkiliyor. Yani ben bu eklemimi kullanamıyorum diye bilişi var. Halbuki bir paralizisi yok, bir şey yok. Yani kasları oldukça iyi durumda, 3 ve üzeri değerde.
Bakış açısını değiştirmek gibi bir durum.
Bakış açısını değiştiriyoruz. Aynen, aynen.
Peki sağlık, birazdan hastalıklara tekrar geleceğiz ama sağlıklı insanlarda nasıl uygulanır?
Hı.
Hangi durumlarda uygulanır?
Sağlıklı insanlarda da biz mesela şöyle örnek verebilirim. Şimdi biz grubu normalde kendi mesleğimizi icra ederken yoruluruz, bunalırız. Hani yorucu bir meslek aslında. Fakat diyelim ki kendim de sıkıldığım bir dönem olsun ya da kendi günlük hayatımda yorulduğum bir dönem olsun. Grup yönetmeyi ben istiyorum. Ben bugün grup yöneteyim diyorum asistanlara. Bana da çok iyi geliyor. Yani buradan şunu söylemek istiyorum. Günlük kaygıları, baş etme becerimizi, unuttuğumuz pozitif düşünceyi yerine koyuyor. Çünkü egzersiz yapmak bir yandan kaslardaki spazmı, tutukluğu giderirken kişiyi mutlu ediyor. Çünkü o spazm düşük seviyeli bir inflamasyon yaratıp ağrı oluşturuyor sertleşen yapılarımız. Egzersiz yaparak o sertliği ortadan gideriyoruz. Kasılıp gevşiyor ve dolaşımı artıyor, bölgenin oksijenlenmesi artıyor. Ama bir yandan da mesela bu haftaki ağrısı olduğundaki negatif duygusunu hastaya buldurtuyoruz. Biraz sonra konuşuruz. Negatif duygu yerine pozitif duygu cümle olarak söylettiriyoruz. Bu pozitif düşünce uluslararası kongrelerde de hani büyük salonlarda da hep böyle söyleniyor. Kronik ağrıda pozitif düşüncenin rolü çok büyük diye. Dikkat dağıtma ve pozitif düşünce. Bizlerde de öyle. Hani kronik ağrımız var yok ama mesela olumsuz bir duyguya, olumsuz bir olaya günlük hayatta takılabiliyoruz. Gidiyoruz, egzersiz yapıyoruz ama zihnimiz eğer olumsuz duygudaysa aslında yaptığımız egzersiz de olumsuz duygunun enduransını arttırıyor sanki.
Hani seansı bitiriyoruz ve kafamdaki kişiye belki de daha sinirli hale gelebiliyorum.
Hı.
O yüzden diyor ki otörler, egzersiz yaparken de pozitif düşünceyle, kendinizi kutlayarak ne güzel bugün kalktım, geldim işte bu egzersizi yapıyorum.
Ya bir motivasyon kaynağı.
Motivasyon kaynağı. Pozitif düşünce hep egzersizle iç içe. Çünkü biz keşfettik ki, dünyada keşfetti nosiplastik ağrı diye bir ağrı şeklini. Duygu durumdaki olumsuzluk direkt yeni yaralanmış doku gibi algılıyor ve nöroanatomisel olarak, nörobilim olarak yani inen yollar dediğimiz yollarla nerede ağrıyı hafıza ettiysek daha önce 3 aydan fazladır, orada kas spazmı yaratıyor. Yani duygu durum, o yüzden de yine uluslararası kılavuzlar diyor ki ilaçların yanı sıra bu kadar iyi ama kliniği iyi, her şey iyi hastanın ama ağrısını, özellikle Avrupa Romatoloji Birliği ağrısını ve yorgunluğunu geçiremiyoruz bu hastaların diyorlar.
Hı hı.
Neden? 2020 yılında da işte bu nosiplastik ağrı tanımlandı. Duygu durumunda başka bir şey var yani ağrıyı ortaya çıkaran. Hani nosiseptif ağrı vardır. Ayak bileğimizi burktuğumuzda 3 ayın içerisinde genellikle iyileşir. Nöropatik ağrı vardır. Bir cerrahi geçirmişizdir. Duyu sinirlerimiz etkilenmiştir. Batıcı, yanıcı, elektrik çarpması gibi bir ağrıdır.
Diyabet vardır.
Bunlar da 3 ayı geçebilir ama bir de şöyle bir şey ortaya çıktı. İyi tedavi edilmemiş, doku iyileşmesi 3 ayda diyelim ki tamamlanıyor ama doku iyileşmesi tamamlanamamış ve devam ediyor. Doku iyileşmeyince ağrı semptomu da devam ediyor. Bu artık kronik ağrı haline geliyor.
Hı hı.
Ve akut ağrıda nasıl ki dinlendiriyorsak, işte mesela rapor veriyorsak, ayağını uzat, dinlen diyorsak, yukarı kaldır diyorsak, işte bantlıyorsak ya da elektroterapi ajanları kullanıyorsak, kronik ağrıda tam tersine hareket etmeyi öneriyoruz.
Orada son zamanlardaki yayınlar da aslında şunu söylüyor. Mesela diz kireçlenmem var.
Hı hı.
Ben diyorum ki eskiden işte tıbbın genel olarak dinlenmeydi, yatmaydı.
Evet, evet.
Ben diyorum ki hastalara hareket etmeniz lazım.
Hı hı, hı hı.
Yani çünkü oradaki eklem boşluğundaki sıvıyı artırmak için de egzersiz yaptığınızda yani yürüyün diyorum mesela veya merdiven çıkın diyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hocam zaten dizimiz ağrıyor, nasıl çıkalım? Yani ağrıdık, yani öyle bir şey yapmanız lazım ki diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle kireçlenme hastalarında işte 40-50 yaşlardan sonra nasıl kullanılıyor bu metot?
Hı hı. Hı hı. Bu metot dediğim gibi ilk karşılaştığımızda şikayetini soruyoruz. Mesela dizi için. Diyoruz ki,
Merdiven çıkarken dizim ağrıyor hocam.
aynen. Dizinizde neyi yaparsanız iyileştim dersiniz diyorum. Merdiveni çıkarsam diyor. Tabii hastalar aslında bunu önce bulamıyor. Ben şekillendiriyorum. Merdiveni çıkarken mi, inerken mi, yokuş inerken mi gibi dizin yaptığı fonksiyonları sayarken hasta buluyor. Merdiven çıkarken diyor. Benim zihnimde şu bilgi oluşuyor. Quadriceps'in konsantrik kasılmasına yönelik egzersiz vereceğim.
Yani quadriceps dediğiniz baldır arka öndeki kaslarının kasılmasını sağlayacak egzersiz vereceğim.
Öndeki kas. Bunu sağlayacağım. Aynen. Gün içinde bu kronik ağrı gelip gidebiliyor. Mesela bunu da hastalarımıza öğrettiğimizde çok rahatlıyorlar. Diyorlar ki ben de ağrım arttığı vakit hastalığımın daha da yayıldığını hissediyorum. İşte ne bileyim başka doktora mı gitsem diyorum. Bu hastalığım iyi tedavi edilmiyor mu? Oysa ki kronik ağrının iki tane tanımı var.
Birisi egzersizle geçen ağrı, ikincisi de gün içinde gelip gidiyor olması. Yani hastaya işte biyopsikososyal modeli benim benimsememin nedeni doktor da yok yanında, biz de yokuz yanında. Diyelim ki bizimle bir saat bir vakit geçirdi ama 23 saat kendiyle baş başa ve kronik ağrı gün içinde geliyor. Geldiği vakit ne yapacağını öğretiyoruz İbrahim Bey. Burada da diyoruz ki kronik ağrı geldiğinde işte sizin yani hastanın da anlamadığı yer. Mesela o gün merdiven çıkacaksa dizi ağrıyor. Merdiven çıkmayıp asansörü tercih edecek ama dizine verdiğimiz egzersizleri yapacak. Bunun ikisinin arasındaki fark şu. Birisi fiziksel aktivite, merdiven çıkmak, yürümek, işte oturmak, yemek yemek, perde takmak. Yani bazal metabolizma üzerinde enerji harcamak demek. Egzersiz de bir fiziksel aktivite, o da bazal metabolizma üzerinde enerji harcattırıyor ama benim şu tendon kaydırma egzersizini veriyorum. Çok basit yani otururken. Tendon kaydırma egzersizi. Mesela parmaklarım bilgisayarda yazı yazarken ağrıdı, romatoid artritliyim ben. Diyoruz ki ağrınız geldiği vakit bir yorgunluktan çünkü o ağrı artıyor uzun süreli kullandığım için. Bir de duygu durum tetiklenmiş olabilir nosiplastik ağrı nedeniyle, ikisinden olabiliyor. Dolayısıyla diyorum ki yazı yazmayı bırakıyoruz. Yani fiziksel aktiviteyi kestik fakat parmak hareketleri yapıyoruz diyoruz. Uluslararası kılavuzlar da diyor fiziksel aktivite ve egzersizi planlamayı öğretin. Yani o gün mesela mutfakta işte mantı yapmayı planlamış ama sırtı ağrıyor o gün, öyle uyandı. Mantı yapmayı bugün yapmayıp işte yarına erteliyor.
Yani hareketlere yine devam ettiği, egzersize devam ettiği halde ağrısının kesildiğini görüyor.
Egzersize devam ediyor. Evet.
Peki fibromiyalji de çok sık gördüğümüz bir sorun.
Hı. Evet.
Bu arada Volkin Sağlık Sohbetlerinde yine bir tavuk tabağımız geldi. Yani beslenme de mesela ağrıyı etkileyen şeylerden bir tanesi de beslenme.
Hı hı.
Birazdan konuşacağız ama fibromiyalji hastalarında uygulanımı var mı bunun?
Tabii. Bizim 20 yıllık işte 21 2004'ten beri devam ediyoruz. O hasta grubumuzun içinde farklı farklı romatolojik hastalıklar var. Fibromiyaljiler de var. Fibromiyaljiler de hani böyle sorumluluk almak kısmı, BETY'de bir de değişim <clears throat> ve iyileşme sözleşmesi kısmı var. Kronik ağrı, yani egzersizini öğrettikten sonra ve fonksiyonu yapabildiğini bilişsel yerleştirdikten sonra hastayı karşımıza alıp kronik ağrı yönetimini anlattığımız bir çizelgemiz var. Onun üzerinden hastaya anlatıyoruz. Sonra da sorumluluğu kişiye veriyoruz. Diyoruz ki yani gün içinde ağrısı geldiği zaman fiziksel aktiviteyi kim bırakacak? Kim neye kaygılandım diyerek hani nosiplastik komponentini değiştirip pozitif bir düşünce, kitabımızın kapağı da o yüzden böyle pozitif doğa olaylarıyla ilgilidir. Pozitif bir düşünce Zihnine getirip dikkati dağıtıp yani olumsuz düşünceden ilgili bölümü egzersiz yaptıracak diyoruz.
Hı hı.
Böylece kronik ağrıya kötü bir şey gibi bakarken o fibromiyaljili birey bu sefer diyoruz ki hayır, aslında ağrı iyi bir şey gördüğünüz gibi. Yani sizi hem pozitif düşüncede iradeli olmaya teşvik ediyor hem davranış değişimi yaratıyor. Yani o başladığınız işi bitirince dinleneceğimi ortadan kaldırıyor. Hayır, şu anda bırakmalısın diyor. Ve de egzersiz alışkanlığı kazanmak zor ama bir yandan da ağrıyan bölümü hareket ettirerek oranın kas spazmını giderdiğiniz için egzersiz alışkanlığı kazanıyor. Peki bu bu kadar iyi ama kim yapacak bunları diyoruz. Tekrarlı sorularla hani böyle üşenmeden peki kim bırakacak, kim pozitif düşünecek, kim bu egzersizi yapacak diye tekrar tekrar söylüyorum. Öğrencilerim de aynı şekilde aynı tekniği uygulanabiliyor ve hastadan ben yanıtını alıyoruz. Orada hani böyle sanki gerçeği göstermek gibi, yani demek ki ne hekimimiz sizi evden vinçle hani çıkarıp alamaz ya da ben bunları yap diyorum ama yapmanızı istiyorum ama siz istemezseniz yapmazsınız. Dolayısıyla buradaki lider kimmiş diye bir soru soruyoruz hastaya.
Yani hastaya sorumluluğunu hatırlatmak gibi.
Kesinlikle. Hasta da ben diyor çünkü sorduğum soruların hepsinin yanıtı o çıktı. Gerçekten tokalaşıyoruz hastayla, elimizi uzatıp o halde diyorum bu bir iyileşme yolculuğuysa yolculuğun lideri kimmiş? İşte Necla Hanım diyorum. Hasta da diyor ki benim. Ben de diyorum size yardımcı olmaya söz veriyorum bu liderliğinizde diyorum.
Hı hı.
Biyopsikososyal modelde çünkü lider hastanın kendisi. Bizler mentor rolü üstleniyoruz. Peki fibromiyaljide bu iyileşme sözleşmesine ankilozon spondilit, sistemik skleroz, lupus gibi diğer romatoid artrit gibi hani böyle şimdi aklıma gelen diğer bağ dokusu hastalıkları ve işte diğer hastalıklar, spondiloartritler diyelim. Bu gruplar çok böyle hemen tamam benim deyip söz verirken fibromiyajlilerimiz inşallah falan yapıyorlar. Bir mimik olarak da gösteriyorum. Ben de şöyle yapıyorum. O zaman ben size hani hiç faydalı olamam. Siz o zaman biyomedikal modeli benimseyen, hani sizin pasif kaldığınız elektroterapi yöntemleri uygulandı. Çünkü başka başka yöntemler. Bu benim kendi tercih ettiğim yöntem. Hani sıcak yastıkların konduğu, işte ultrason, TENS gibi ajanların uygulandığı bir yöntem yapılan yere gitmelisiniz. Çünkü siz katılmadan ben size faydalı olmuyorum diyorum. Bu cümleyi böyle söyleyince bazıları tamam filan diyor.
Hı hı.
Ama tabii ki fibromiyalji de çok faydalı. Şu anda da öyle yürüyen bir tez çalışmamız var. Fibromiyaljili bireylerde BETY yapıyoruz grup egzersizi olarak. Ama onlar dediğim gibi dirençli, böyle kendileri için bir şeyi çok istemeyi başaramıyorlar. Yani sorumluluktan çekinme kısmını deniyorlar önce.
Peki yani toplumda en sık görülen de boyun ve bel ağrıları.
Hı hı.
Boyun ve bel ağrılarında da bu BETY sistemi kullanılıyor mu?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten biz bir yere egzersiz vermiyoruz. Yani öyle bir romatolog hocam da demişti. Hani siz peki dedi parmaklarıma egzersiz veriyorsunuz. Romatoid artritli bireylerle çalışıyorduk. Hayır hocam dedim, bütün vücuduna. Çünkü vücut kapalı kinetik bir halka. Dolayısıyla da Diyelim ki el bileğinde sıkıntı var, o dirseği de etkiliyor, omzu da etkiliyor, o boynu da etkiliyor. Boyun ve bel ağrısı zaten hani çağımızın hastalığı, teknoloji bu kadar içimizdeyken. 3 ayı geçtiyse, iyi iyileşmediyse o ağrı ve kalıcı hale geldiyse, kronikleştiyse, hele ki nosiplastik ağrının yerleşme yerlerinden biri, hani diyelim ki işte baş ağrısı, boyun ağrısı, bel ağrısı. Dolayısıyla duygu durumla tetiklenen fazı çok olduğu için bizim BETY'den fayda görüyorlar.
Hı hı. Peki, pardon, BETY'yi daha çok kafamda oturtabilmek için.
Mesela Hı hı.
Diyelim ki hastaya bir egzersiz önerdiniz.
Hı hı.
Zaten bu kitapta da resimli olarak açıkladığınız şeyler var.
Evet. Evet.
Onları evine egzersiz olarak mı öneriyorsunuz? O evinde mi yapması lazım?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa belli sizin danışanınız olarak gelip orada mı yapması lazım?
Hı hı. Şimdi biz yakında da böyle bir şey yaşadık. Şimdi normalde haftanın 3 günü geliyorlar ve birlikte 1,5 saate yakın bir vakitte grup egzersizi yapıyoruz. Onun dışında az önce bahsettiğim gibi kronik ağrıları geldiğinde evdeyken yine o anda hangi ev işini yapıyorsa ya da işte bilgisayar başında ya da kitap okuyor vesaire, o işi bırakıp ilgili bölümü hareket ettirmesi gerekiyor. Yani öğrettiğimiz egzersizi ağrısı geldiğinde de yapıyor. Bu egzersizler gövde stabilizasyon egzersizleri gövdeyi
Yani gövde stabilizasyon derken gövdeyi temel olarak sabit tutmak.
sabit tutuyor. Onun üzerine izole hareket çıkıyor. Normalde kronik ağrı bireyler kompansasyon yaparlar. Yani kolunu kaldıracakken boynuyla, bütün gövdesiyle bunu yapar. Halbuki işte şuradaki bir kas vardır ve kolunu sadece o kasla kaldırması gerekir. Buradan bunun işte böyle bir felsefik tarafı da ben hani yıllar içerisinde kendimi fark etmekle diyelim ortaya çıkan, hani ben diye birini fark etmek bizim de hayatımızda kıymetlidir. Gövde stabilizasyonunu beni fark etmek olarak da yorumlattım hastalara. Beni bozmadan kolumuzu kaldırıyoruz gibi.
Peki.
Yani özbenlikleriyle ilgili de zaten biz ölçek geliştirdik İbrahim Bey, çok enteresan. Egzersize gelerek kendime değer vermeyi öğrendim diye cümle çıktı onlardan.
Çünkü hayatının başka yani farklı yönlerinde de faydalarını görüyorlardır.
Kesinlikle. Hı hı.
Peki, hı hı.
Bedeninin önemini anladıklarını söylüyorlar.
Bu bilimsel araştırmalar ne diyor? Yani BETY hangi hasta gruplarında daha etkili olduğu gösterilmiş?
Hı hı. Literatüre geçen halleriyle söyleyebiliriz. İlk çalışmamızı ankilozon spondilit hastalarında yapmıştık ve gerçekten böyle sitokin düzeyinde bakmıştık. O zaman
Yani sitokin bir belirteç,
evet, antiinflamatuar etkilerini gösterdik.
özellikle kandaki iltihabi durumları veya inflamasyon durumunu gösteren bir belirteç.
Aynen. Evet, belirteç. Bunlar üzerinde de ilaçlar da bunları baskılamaya çalışıyor. O dönem dedim ki ben acaba bu yaptığımız egzersiz de öyle etkiler ortaya çıkarıyor mu diye böyle bir proje yapmıştık ve gerçekten de o hastalarımız biyolojik ajan almıyorlardı ama böyle normal kanlarındaki TNF miktarının giderek böyle azaldığını gördük. Zaten egzersizin bu kadar kronik hastalıkların içine geçmesi, kronik hastalıkların hani temelinin kronik inflamasyon olması bilgisi egzersiz aslında baş köşeye oturtuyor non-farmakolojik olarak hasta eğitimi ve egzersizi.
Egzersizlerin de işte inflamatuar ya da ne diyelim antiinflamatuar etkilerin ortaya çıkması da aslında çok güzel bir şey. O yüzden güveniliyor. Fakat kliniğe geçmesi zor. Her şeyi okuyoruz ama şimdi kliniğe geçerken ben hangi egzersizi yap diyeceğim. Yani korkuyorum. Yine de yapma diyebilirim yani. Hareket etme bari. Çünkü bilmiyorum, görmüyorum. O yüzden de ekip çok önemli.
Hı.
Biz de Hacettepe'de bunu hani sağlamış durumdayız. Güvenle hastalarını bize teslim edebiliyorlar. Bunu tespit ettikten sonra bir sonraki aşamada MS'li bireylerle çalışan bir master öğrencime BETY grubumuza dahil ettik onları. Öyle bir çalışma yaptık. Nörolojide de yani. Sonra bu sefer dedik ki literatür diyor ki işte biyopsikososyal model, bu Avrupa Romatoloji Birliği non-farmakolojik tedavi olarak
Yani non-farmakolojik ilaçsız tedavi.
ilaçsız tedavi, ben biraz şey yapıyorum kusura bakmayın. İlaçsız tedavide de diyor ki muhakkak fiziksel aktivite, egzersiz planlamasını yapın, muhakkak hasta eğitimi yapın, kronik ağrı yönetimini öğretin, biyopsikososyal yaklaşım uygulayın diyor. Fakat hani bunu diyor öneri olarak, özellikle 2018 yılındaki bir kılavuz çok güzel bunu ifade etmişti.
Hı hı.
Biz de bunu aynı şekilde uygulamaya çalışıyoruz burada da.
Hı. Ya ankilozan spondilit, MS,
Evet. Sonra bu sefer ankilozon spondilite anti-TNF ilaç başlar başlamaz kontrollü bir egzersiz BETY grubuna aldık ve 3 ayda 6 ayda ortaya çıkan etkilerin ilaçla birlikte sinerjistik etkileri ortaya çıkardığını ve daha erken olumlu etkilerin ortaya çıktığını gördük.
yani ankilozan spondilitte medikal tedaviye ek olduğunda medikal tedavinin daha etkilerini artırdığına yönelik bir durum oldu.
Evet. Etkilerini arttırıyor. Arttırıyor. Evet, sonra sistemik sklerozda yaptık. Burada da Doppler ultrasonla işte kan, vasküler yapılar ve şeye baktık.
Hı hı.
Kas kuvveti gibi başka yine kan analizleri yaptık. Orada da kontrol grubuna göre BETY eğitimine katılanlar olumlu etkiler gösterdiler. Bu dergiler de yani basılan dergiler de Q1 kategorisi. O da bizi çok mutlu ediyor. Yeni şimdi daha birkaç ay oldu. Orada da Nitel Nicel bu BETY seanslarına yıllardır gelen romatizmalı bireylerle odak görüşmeler yapılarak öyle bir makalemizi bastık. Yani literatürde evet anlatıldı.
Yani hasta görüşlerinin de yer aldığı bir şey oldu.
Aynen. Hı hı.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Az çok yani umarım anlaşılmıştır BETY'nin uygulanması.
Umarız. Hı hı.
Daha çok kendini ön plana çıkaran ve hastalığın sorumluluğunu alan bir durum oluştuğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet, evet. Egzersiz üzerinden hastanın bilişlerini değiştiren, hayata pozitif bakmasını <laughs> sağlayan diyelim.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Efendim, Volkin Sağlık Sohbetlerinde Profesör Doktor Edibe Ünal'la birlikteydik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.